Sizlerle birlikte Uno Uno cezalı Uno oy challenge yapıyoruz.
Cezalı Uno challenge yapıyoruz. Ee, Uno var arkadaşlar. Uno'yu kaybeden cips yiyor ve bir, bir tur, yani bir turu kaybetse beş tane yiyor.
Zaten bunu biliyorsunuz part bir, part birin
Part biri çekmiştik. Part biri izleyenler rahatlıkla bunu bilir. Ee, ve ayrıca bu e, Emre'nin kanalı ve e, ben de misafir konuğum. Benim ismim Gamze. Ee, umarım e, abone olmuşsunuzdur, like atmışsınızdır, zile basmışsınızdır, bağlantıyı kopyalamışsınız.
videoyu ben takipçime ben takipçime güveniyorum, belki yapmıştı. Takipçime ben güveniyorum. Yapmıştır onlar, değil mi?
Evet arkadaşlar, ben de Emre'nin takipçisine güveniyorum. Ondan dolayı unolarımızı karıştırıp dağıtmaya başlayalım bence. Hemen karıştırıyorum.
Rastgele dağıtıyoruz. Bu arada arkadaşlar az önce bir part birde şey yapmıştık.
Aa, dağıldı.
Part birde şey yapmıştık arkadaşlar.
Hı.
Part birde ne yapmıştık? Part birde ne yapmıştık? Ha.
Part birde acı biber yiyip yapmış.
Şey. Evet, yani ikinci Uno'da acı biber yiyip yapmıştık. O yüzden ama bugün acı biber yiyemeyeceğim.
Evet.
Neden dersiniz? Çünkü acı biber çok felaket yandım ben orada. Hem cips acı hem de acı biber arasına acı katıyor. O yüzden normal acı cipsi cipsi yiyeceğim. Ama çok acı, cips de acı, acı biber de acı. Ama acı bibersiz cips yiyeceğim. Dün fe fenalaşmıştım dün.
Evet, biraz yani böyle cidden bayılacak gibi oldu. Direkt tuvalete koştu, kustu falan, tükürmeye çalıştım. Cidden bayağı kötü şeyler oldu yani.
Videoya size görüşürüz falan demiştim. Sonra kapatmıştım.
Evet.
O sırada kusmuştum. O yüzden acı biberi, acı biber, ay, acı cipsi şey o yüzden.
Acı biberle sakın denemeyin. Evet, o zaman hadi başlayalım artık. Ben başlıyorum. Ve combo var.
Evet, ilk, ilk turda ben başlamıştım arkadaşlar. Şimdi
Ve şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar, bu ikinci part ikide biraz değişik olacak. Combo var çünkü. Hani böyle mesela üç atarsınız, farklı renkten de üç atarsınız. Olur yani, kabul.
e şimdi gösterdim neyse.
Hem gösterdim hem de yaptım arkadaşlar. Hem söyledim.
Tamam. İki kart çekebilirsin kuzenim. Bu arada o benim kuzenim.
Evet.
Ha, birinci videoda ben tanıtmış mıydım hatırlamıyorum.
Kuzenimiz. Evet, tanıtmıştım.
Galiba.
Dört kart çek Emre'cim.
Dört kart çekeyim.
Çek. Bir, iki,
Altı kart çek. Kuziş. Kuziş altı kart çek.
dört, altı.
Kuziş altı kart çek.
Güzel.
Dört al burada da da hayır.
O senin, sen dört kart çekildin sen.
Hayır. Ben sana iki kart çek attım. Sen bana iki kart daha çek attın.
Tamam o zaman dört, beş, altı.
Dört kart. Sen altı kart çekiyorsun.
Oha, daha var ha. Tamam. Tamam, seçtim.
Tamam. Şimdi ben de
Seçtim.
dört kart çek.
Sürekli kart çek, kart çek, kart çek. Yeter.
Kart çektiğin için yine bende.
Rengimiz ne?
Mavi.
Mavi. Bana ne?
Yok mu?
Şimdi sen nane yemedin mi? Şimdi sen nane yemedin mi? Şimdi sen nane yemedin mi?
İki kart çekiyorum.
Ah, baktım ben.
Ha bak bir kart çekiyorum. Hayır.
Niye? Niye?
Çünkü bak bir kart çekip üzerine üç atıyorum.
Niye? Hayır, hayır.
Ha doğru.
Çektiğin için, çektiğin için, çektiğin için tekrar bende.
Pardon yanlış yaptım yanlış.
Ver o iki kart çekmeyi. İki kart çekmeyi ver oğlum.
İki kart çek.
Buradaki iki kart çekme nerede? Gizliden gizliden çalıyor.
Lan ben onu almadım ki. Ben bunu almadım.
E, e, yalancı, yalancı.
Ben orada bende vardı iki kart çekme. Bana zaten iki kart çekme çıkmıştı.
Tamam, iki kart daha çek. Dört kart. Hadi bakayım. İki kart daha çek.
Öyle bir şey yok.
Var, var, var.
Çünkü hayır sen iki kart çek attın, ben üzerine bir şey atmadım.
E tamam, çünkü kart çektiğin için atladın.
Tamam iki kart çekiyorum. Tamam çektim.
İki kart daha çek. Dört kart çek.
Öyle bir şey olmuyor.
Evet, dört kart çek.
Hayır.
Bak dört kart.
İki kart çekiyor.
Hmm. Şimdi
Sorun yok mu?
sarı mı?
Hı. Var. Çok var.
Gelip bana diyor ki sarın yok.
Atamıyorsun.
Niye yatamıyorum ha?
Bak üç tane attın. Combo değil ki o.
Gelip sen bana ne dedin? Sarın yok mu dedin? Sana bir tane combo atayım da gör ha. Blokladım seni. Ne yaptın? Ha, bir şey olmadı. Ha, ne oldu? Ne yaptın?
İstedim bana.
Hop, iki tane combo da yaptım.
Sıra bende.
Güzel güzel kombolarımı yapayım.
Sıra bende biliyorsun.
Evet, ben biliyorum zaten.
Yedi niye atıyorsun? Mavi.
Rengimiz ne?
Mavi.
Tamam.
Yön, yön değişti sende.
Şimdi ben buraya kombolarımı hazırlayayım.
Kartların hepsini görüyorum bu arada.
Bana ne? Umurumda mısın?
Sıra bende mi? İki kart çek.
Ee, sende değil. Mal sende değil.
Mal dedi arkadaşlar.
Hı. Ee, <laughs>
Neyse arkadaşlar kusuruma bakmayın. Yanlışlıkla ağzımdan çıktı.
tekrar benden.
At bakayım.
Gördüğünüz gibi. Ondan sonra ben burada güzel bir combo yapmak istiyorum. Bu, bu, bu ve bu kombosunu yap.
Tamam. Ben el oynamam.
Tamam, oynamam.
Atamıyorum.
Kolay. Çıkmadı. Haha.
Lan hayır hayır. Kim benim sekizim var mı? Boş boşuna kart çekmeyeyim de. Yok yok boş ver kart çek.
Tamam. Çıkmadı.
Blok mu? Başka ne açıyorsun?
İki kart çek.
Tamam, bloktan sonra iki kart çektim.
Heh, yine bende. Kart çektiğim için bende.
Beş. Tamam.
Yok mu?
Yok.
Combo yapıyorum. Bir combo.
Bir combo. Güzel. Güzel. Sıfır.
Oynama.
Uno demedim.
Uno.
Uno demedim. Hayır arkadaşlar.
Uno, uno, uno.
Uno demedim. Uno demedim.
İki kart çekiyorum.
Evet, iki kart çekiyorsun.
Tam sıra sen. Ay.
Hayır bende bende.
Atabiliyorum.
Hayır bende.
Hayır, kart çekip bunu attım zaten.
Tamam. Yok. Altın. Güzel.
Ben de.
Arkadaşlar bakıyor ama bana ne, ben artık.
Tamam lan. Şunu aşağıya koyayım. Şunu gördüm. İlk aldığımı çekiyorum.
Tamam, şunu da gördüm.
Onu ama onu almak zorundayım.
Bana ne?
Pardon. Tamam.
Hı, yine aynısı geldi.
Ay bekle. Atamıyorum, şaka yaptım.
Hmm. Şoka uğradım ya. Tamam. Tamam, rengimiz kırmızı.
Kırmızı. Renginiz kırmızı olması lazım değil ki. Oynama. Vazgeçtim, vazgeçtim.
Hayır, hayır artık.
Dur doğrusu.
Tamam, tamam, tamam hadi. Hadi ne koyacaksın, ne koyacaksın, ne koyacaksın?
Hayır hayır. Hayır vazgeçtim, vazgeçtim, vazgeçtim.
Ha, ha.
Tamam tamam.
Bir şey koyamazsın ki zaten. Ne var? Üç koyalım.
Mavi koymak zorundasın.
Tamam. Koyamıyorum ki işte, yok.
O zaman ben koyuyorum.
Üç, tamam. Ne anladım anladım.
Uno.
Yiyorum ya. Yedi. Aha.
Bu yeşil. Hadi. Yeşil.
Ha. Tamam.
Yok mu? Yok.
<laughs> Şu an çok çekişmeli gidiyor. <laughs> Yok. Yok yok. O ne? Yok. Yok işte. Al. Al. Combo yapıyorum. Combo en son bir attım. Combo ile birlikte.
Oynama.
Tamam, oynama. İki kart.
İki kart çek.
İki kart mı çekiyorum? Hı.
Hı hı. İki kart çek attım.
Bu ne? İki attım. Yemezler aslan parçası.
Öyle mi? Kaslan parçası.
Kaslan mı?
Yok mu?
Yok değil aslan parçası.
Uno.
İki kart çek aslan parçası. Onu bu arada. Onu dedim bu arada, haberin olsun.
Oynama.
Hayır, iki kart çektiğin için ben de ya. Ben de diyorum ne oluyor?
Oynama. Buna.
Beş.
Bunu demedi.
Hayır, onu demem gerekmiyor ki. Hayır.
Bak iki kez bunu diyorsun.
Hayır demem gerekmiyor. Aa, biz Eylül'le oynadığımızda sürekli böyle oynuyoruz. Dokuz tamam. Attım.
Buna.
Ye, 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 ye.
Kaç tane yiyorum? Beş tane yiyorum.
Bu arada arkadaşlar bu oyunun prosu benim galiba. Çünkü bütün turlarda ben kazandım.
Beş tane yiyorum.
Beş. Hadi. Bir tane de ben moral olarak. Bedduası tuttu lan. Hayır. Desem yalan olur. Desem tabii ki yalan olur. Ağzım yanıyor.
Suyunuzu
Ay. Niye ben deniyorum ki? Acı çıktı. Nasıl yanıyor?
elim çok güzel. Oynama. Böyle. Ya vazgeçtim.
Tamam onu al o zaman.
İki kart çek.
Hayır atamıyorsun.
Bekle doğru. Dört kart çek.
Hı.
Yengemiz yeşil.
Hı. Rengimiz yeşil mi?
Rengimiz
Ben de değil mi? Ben de. Tekrar ben de. Tekrar ben de. Ben başka renk.
yok mu? İki kart çek.
Hayır.
Doğru.
Dağıtmadım oğlum.
İki kart çek.
İlk kart çek. Hatta dört oluyor. Şöyle göstereyim.
Al, sekiz kart çek. Altı kart çek.
On kart çek.
Yirmi kart çek.
Yirmi. Öyle bir şey oluyor muydu ya?
Oldu lan. On, on tane. Şimdi on iki tane kart çekiyorsun. Çek lan.
Hayır.
Çek.
Hayır. Dört oluyor oğlum.
Bok.
Yalan atma.
Yalancı ya.
Yalan atma ya. Yalan atma.
Peki renk çemberi atayım mı?
Ne içeceğim benim?
<laughs> Renk çemberi.
Ne boş yapıyorsun? Niye boş yapıyorsun? Kaç? İki, dört, altı, sekiz.
Ama öyle bir böyle atmak yok. Öyle bir şey yok.
Tamam, bu bende kalsın o zaman.
Ay kaç çekme pardon. Sarı sarı. Ona.
Rengimiz sarı mı?
Hı hı, ona.
Renk.
Bunu atmak zorundasın. Ona. Sarı atmak zorundasın.
Hayır. Öyle bir şey yok.
Hayır, sarı atmak zorundasın.
Ha. Ha.
Atmak.
Rengimiz mavi, hadi bakayım. İki kart çek.
Öyle bir şey yok ki.
Var. Bana ne? Var, bana ne? Tamam, blok. Ondan sonra nerede? Tekrar bende böyle burada combo. Tamam. Hatta bu combo. Hatta bu combo.
Ay, pardon pardon hiç.
Bu da bu combo bir kere. Combo.
Ben az önce onu dediğim için onu dememe gerek yok. Oynama.
Diyorum. Ne yapıyorum? Bunu mu attın?
Hayır. Evet.
Tamam.
Evet.
Tamam. Combo. Onu demedim.
Onu demen lazım diye az önce onu demiştim.
Ha, evet evet evet. Evet evet tamam, şimdi hatırladım.
Sen dedin ya.
Tamam, şimdi hatırladım zaten. Sen ne? Ha. Tamam o zaman.
Dır bandır. Combo. Yok mu? Kaçık?
Tamam. Sen ne?
Onu, ay onu dememe gerek yok.
Var. Var.
Ama az önce demiştim.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Bir kez de
Hayır bak. Kart çektin ya şimdi. Üç kartın oldu. Ondan sonra iki kartını eledin. Bir kartın kaldı. Orada onu demek zorundasın ama.
ha bilmiyordum, bilmiyordum.
Hayır. Bana ne?
Onu sayılmaz. Bana ne bilmiyordum ya.
Bana ne? Sayıl, sayılır.
Bilmiyordum ya, bilmiyordum, bilmiyordum.
Tamam. Hayır yine de çekerim. Tamam o zaman bir kart çek. Yapacak bir şey yok. Bir kart çekeceksin o zaman. Çünkü oyun kuralı böyle. Dokuz. Dokuzla altı aynı sayılıyor mu? Dokuz tamam.
Bunu
Combo. Yiyorum. Kaç tane?
beş.
İlk defa yiyorum oradan.
Beş tane biliyorsun. Teşekkür ederim Allah'ım sana. Komban işe yaradı. Arkadaşlar ya, eğleniyor musunuz? Zevk alıyor musunuz?
Dört, beş. Hadi bakayım beş. Arkadaşlar beşi görüyorsunuz. Bir, iki, üç, dört. Bu da beş.
Öyle şey yok.
Var. Var.
Bilmiyorum ben.
Var. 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 Hiçbir de acı değil. Hiçbir de acı değil. Hiç kimse boşalmaz. Hiç kimse yok. Ha.
Boş. Hı, öyle mi? <laughs> Görürsünüz.
Arkadaşlar bakın. Böyle su balonu olarak çok güzel sıkıyorum. Üçüncü, bu son tur arkadaşlar.
Bu son tur değil. Bundan sonraki.
Ha, bu son tur. Bu kazanan iki kez kazanmış oluyor. Bu son tur arkadaşlar. Gamze sen bir kez kazanmadın mı? Kazandı. Sonra ben kazandım, bu son tur. Hmm. Hmm. Bu son tur. Çünkü en sonunda on tane acı biber yiyor. Tamam, ben başlıyorum. <laughs> Arkadaşlar ikide <laughs> hile yaptım belli oluyor.
Vallahi yanım oğlum.
<laughs> Ya arkadaşlar bir tamam ben
<laughs>
arkadaşlar ikide bir çıkmıyor kart ya.
Aynen. Tamam.
Nana dur vazgeçtim.
Dokuz tamam. <laughs> Kaç kez çevirdik oğlum ya. Dokuz. <laughs> Ağzına. Blokladın. <laughs> Vallahi bakıyorum yarım saat.
Ha hayır dur.
Hayır.
Hayır kırmızı çıkmış, kırmızı.
Hayır. Şey. Tamam tamam.
Görmedim.
Bana ne o zaman? Bana ne? Haksız bana ne?
Uno.
Hmm. Hmm.
<laughs> On tane acı biber yiyor.
Mal. <laughs>
Ona. At. Oynama.
Ne alaka ya?
Ama atabiliyorum.
Hayır. Hayır. <laughs> Arkadaşlar beni kandırıyor ya. Hadi bakayım. Hadi bakayım ne yapacaksın? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Terör. Hmm. Ah, sekize de şükür.
sekize bir eksi koyalım. Oldu mu?
Ne? Hayır. Öyle bir şey yok. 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 <laughs> Yarım saat. Oğlum kartımız böyle böyle çoğalıyor. Ben de değil mi?
Evet.
Ha, combo. Yedi combo.
Tamam.
Ya öyle değil ya ben.
Hayır hayır.
Hayır.
Hayır, attı artık komboyu, bana ne? Tamam attım hadi. Bunu.
Oynama.
Hayır bende la. Yine bende. Hayır. Hayırdır sen.
Sen de evet iki kat.
Hayırdır bende, evet bende tamam. İki kart çektim şimdi.
Tamam.
Sen de şu an oyna.
Bekle.
Oyna, boş yapma oyna. Oynar mısın? Boş yap. Çok boş yap.
Bakayım. Neyse.
Tamam ben bu kartı gördüm artık, yapacak bir şey yok. <laughs>
<laughs> Koydum. Lan.
Aman ya. Lan diyorum. <laughs>
Uno.
Hayır. Hayır bunu attın en son. Hayır bana ne, kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Yok mu?
Kabul etmiyorum. Bana ne? Ah, üç. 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 Ondan kuşu geldi. Yar yardımına yar. Yar yardımına yar. Na na dum kuşu. Uno. Combo yaptım, haberin olsun. Ee, ee, rengimiz kırmızı.
Hayır böyle.
Rengimiz kırmızı. Hayır lan.
Sen, <laughs> ama sen ikisini böyle yapmışsın.
Bana
Kaçı? Yoksa kaçı?
tamam. Jack. Ha, alırsın ama.
Aha, ama almak zorundayım.
Tamam. Tamam. Yarım saattir bir yeri çıkmadı lan. Dört kart çek. Rengimiz. Hayır hayır. Hayır çekiyorsun. Çekiyorsun. Rengimiz mavi çünkü. Çünkü rengimiz mavi.
Çekmeden atıyorum.
Hayır. Hayır çünkü rengimiz mavi.
Oynamam.
Hayır. Kart çektiğin için rengimiz mavi.
Nasıl ya?
Dört kart çekiyorsun. Ee, şimdi sıra bende oluyor sen kart çektiğin için. Ee, ya da yok.
<laughs> Yok.
Rengimiz sarı. Rengimiz sarı. Hayır. Rengimiz sarı. Bana ne? Rengimiz sarı. Bunu atıyorum bunu ve
Öyle bir şey yok ama değiştirdim.
aa, gel gel demine ya.
Bir tane yiyor.
Bir yer yer demine.
Bekle.
Hayır. Hayır ne alaka? Bir tur daha var. Beş tane yiyeceğim. Bir, bir tur daha olsun. Arkadaşlar bir tur daha olsun değil mi? Siz Emre'yi çok sevdiğiniz için bence bir tur daha olsun diyorsunuz. Çünkü ben karıştırıyorum artık. Yapacak bir şey yok yani. Kendi kartlarıma bakayım.
Bence bu konuyu.